Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mehmuz fiillerde emir ve nehi çekimi. Mehmuz fiilin emri hazır çekimi. Mehmuzul fa olan ekele 7 fiilinden emri hazır kipi elde etmek istediğimizde yine sülasi fiillerde emri hazır kipinin bulunuşuna ilişkin yolu izlememiz gerekmektedir. Buna göre birincisi fiilin ikinci şahıs muzarisi eril alınır. Ente te'kulu. İkincisi baştaki muzarat harfi atılır. Üçüncüsü baştaki muzarat harfi atıldıktan sonra ardından gelen harf okunamadığı için başa elif harfi getirilir. Aynul fiil dammeli olduğu için bu elif damme ile harekelenir. Dördüncüsü son işlem olarak fiilin sonu cezmedilir. Ukul. Hemzenin yazım kuralı uyarınca kendisinden önceki hareke dammeli olduğundan artık elif üzerinde değil vav üzerinde yazılır. Hemzenin yazım kuralı uyarınca kendisinden önceki hareket dammeli olduğundan artık elif üzerinde değil vav üzerinde yazılır. O kul. Günlük hayatta çok sık kullanılan ekele fiilinin o kul biçimindeki emir formu ve ekele ile aynı yapı ve kalıpta olan ehaze aldı fiilinin o kul biçimindeki emir formu telaffuz zorluğu dolayısıyla çoğu zaman hemzeli ilk heceleri atılmak suretiyle kul ve hul biçiminde kullanılır. Kur'an-ı Kerim'de de sadece bu formlarıyla, bu şekilleriyle yer alırlar.
Emri hazır bulma kuralını ikinci şahsa ait diğer formlar üzerinde de uygulayacak olursak şöyle bir sonuç elde ediliriz. Entuma te'kulani, ukula kula. Entum te'kulune, ukulu kulu. Enti te'kuline, ukuli kuli. Entuma te'kulani, ukula kula. Entunne te'kulne, ukulne kulne. Buna göre ekele fiilinin emri hazır kipinin çekimini şu şekilde düzenleyebiliriz. Ente kul, sen ye. Entuma kula, siz ikiniz yiyin. Entum kulu, sizler yiyiniz. Enti kuli, sen ye. Entuma kula, siz ikiniz yiyin. Entunne kulne, sizler yiyiniz. Burada mehmuzul aynın emir çekimine de kısaca değinmemiz yerinde olacaktır. Örneğin se'ele, sordu fiilinden emri hazır kipi elde etmek istediğimizde yine sülasi fiillerde emri hazır kipinin bulunuşuna ilişkin yolu izlememiz gerekmektedir. Buna göre fiilin ikinci şahıs muzarisi eril alınır. Ente teselu, baştaki muzarat harfi atılır. Baştaki muzarat harfi atıldıktan sonra ardından gelen harf okunamadığı, yani sin harfi okunamadığı için başa elif harfi getirilir. Aynul fiil fethalı olduğu için bu elif kesra ile hareketlenir. İs'el sonu, son işlem olarak fiilin sonu cezmedilir. İs'el.
Buna göre se'ele fiilinin emri hazır kipinin çekimini şu şekilde düzenleyebiliriz. Ente is'el, sen sor. Entuma is'ele, ikiniz sorun. Entum is'elu, sizler sorunuz. Enti is'eli, sen sor. Entuma is'ele, siz ikiniz sorun. Entunne is'elne, sizler sorunuz. Son harfi hemzeli olan mehmuzul lam kara'e fiilinin emri hazır çekimini de aşağıdaki tabloda inceleyelim. Emri hazır kuralına göre. Birincisi fiilin ikinci şahıs muzarisi eril alınır. Ente takra'u, baştaki muzarat harfi atılır. Baştaki muzarat harfi atıldıktan sonra ardından gelen harf okunamadığı için başa elif harfi getirilir. Aynül fiil fethalı olduğu için bu elif kesra ile hareketlenir. Son işlem olarak fiilin sonu cezmedilir. İkra şeklinde okunur. Buna göre üçüncü kalıptan olan kara'e fiilinin emri hazır kipinin çekimini şu şekilde düzenleyebiliriz. Ente ikra, sen oku. Entuma ikra'e, siz ikiniz okuyun. Entum ikra'u, sizler okuyunuz. Enti ikra'i, sen oku. Entuma ikra'e, ikiniz okuyun. Entunne ikra'ne, sizler okuyunuz.